Doğanın kusursuz yaratıkları, evrimsel olarak mükemmelleşmiş yırtıcılar. Köpek balıkları, okyanus ekosisteminin dengesini sağlayan ve denizlerin zirvesinde yer alan canlılardır. Bedenlerinin mükemmel uyumu, duyularının hassasiyeti ve avlanma becerileri onları eşsiz kılar. Şimdi bu büyüleyici yırtıcılarla tanışma zamanı. İlk konuğumuz beyaz uçlu resif köpek balığı. Gündüzleri dinlenir, geceleri ise av peşindedir. Ve işte hemşire köpek balığı. Uysal ve sakin. Gündüzleri kumların arasında dinlenir, geceleri avlanır. Ancak bu dinginliğin altında güçlü bir avcı yatar. Sapan köpek balığı. Okyanusun açık sularında hızın ve çevikliğin ustası. Güçlü vücudu ve keskin duyuları onu etkili bir avcı yapar. İşte Galapagos köpek balığı. Büyük ve meraklı. Okyanusların derinliklerinde yüzerek avını takip eden bu güçlü tür genellikle dalgıçların ilgisini çeker. Ve şimdi doğanın en ilginç tasarımlarından biri. Çekiçbaş köpek balığı. Geniş görüş açısı ve hassas duyuları onu kusursuz bir avcı yapar. Beyaz uçlu okyanus köpek balığı. Açık denizlerin göçebe avcısı. Uzun yüzgeçleriyle okyanusun sonsuz maviliğinde süzülür. Ve işte en korkulan avcılardan biri. Kaplan köpek balığı. Güçlü çenesi ve keskin dişleriyle denizlerdeki en etkileyici yırtıcılardan biri. Onları anlamak, doğanın dengesini anlamaktır. Çünkü köpek balıkları olmadan denizler asla aynı olmaz.